Hepinize hepinizden merhaba arkadaşlar, ben CKC. Bugün sizlerle CraftRise'ımıza, Skywars'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde ilk partımıza geçelim. Evet dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bu arada videomuz tam olarak başlamamışken değilseniz hala kanalıma abone olmayı, bildirimleri tüm olarak açmayı, videoyu beğenirseniz like, beğenmezseniz dislike, yorumlarda da kanalın gidişatı ve ön görüşlerinizi bildirmeyi lütfen unutmayınız. Ben sandıklarımı toplarken size pack hakkında bilgi vereyim arkadaşlar. Pack şu anda görmüş olduğunuz gibi biraz Türk temalı pack diyebilirim. Yani Türkiye ya da Türk temalı demem daha doğru olur. Onu siz kafanıza kararlaştırın. Bugün bildiğiniz gibi 30 Ağustos. Ya bugünleri bize gösteren atalarımıza çok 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 selamlar, saygılar. Yani şu anda bu tarz video çekebiliyorsak onların sayesinde demek aslında yanlış olmaz arkadaşlar. Hani o zamanlar yaşamadık tabii ki de ama yaşamak isterdim. Gerçekten o ortamları görmek isterdim ki benim öyle yerlere heyecanım da vardır. Savaşı falan demiyorum ya oğlum, bütün birisi bu videoyu izleyince savaşmaya falan şaka yapıyorum kardeşim, öyle şeyler değil tabii ki de. Kesinlikle ya, alakası yok. Sen çok güzel. Aa, Arap mısın? Ay, Arap mısın dedim lan Karayip Korsan'a. Oğlum ne alaka? Kral banlanan düşmüş galiba ya. Adamı niye arkadan itledin be oğlum? Hop oyunum dondu. Bir dakika kanka, ben seni kesmezsem çok kötü hissedeceğim ya. Lan! Kim kovalıyor beni? Hay senin okuna be. Hay senin okuna be kardeşim. Gerçekten yani var ya, o okları kafanda kıracağım senin birazdan, bekle. Texture pack'i almak için arkadaşlar yapmanız gerekenler sadece Discord sunucuma gelip abone ses kanalıma abone olduğunuza dair bir dakika. Ya bu kadar toksik oynayan bir oyuncu görmedim gerçekten. Oğlum neyinden keyif alıyorsunuz böyle oynamanın? Her neyse, yapacak bir şey yok. O da bir oyuncu nasıl olsa, değil mi? Texture pack'i almak için yapmanız gerekenler Discord sunucuma gelmeniz gerekiyor dostlar, bildiğiniz üzere ve abone SS diye bir kanal var. Oraya bu videonun altına atmış olduğunuz yorumu beğendiğinize dair ve kanala abone olduğunuza dair tek bir tane karede fotoğraf atıyorsunuz. Bunun örnekleri o kanalda var. Yani nasıl ses alacağım, nasıl ses almalıyım gibi düşünüyorsanız perm verilen kişilerden bakabilirsiniz. Çok basit yani, problem değil. Sizler de sağ olun bu kuralımıza uyuyorsunuz. Ne haber lan? Sakın yapma onun altına. Sakın. Ne yapıyorsun lan? Adam intihar etti usta. Ya bugün aslında dediğim gibi farklı bir video gelecekti. Ya demedim gerçi lan, bir dakika. Bugün farklı bir tane video gelecekti. Ama yapacak bir şey yok. Sen Ender Pearl mü attın oraya ya?
Evet abi.
Tamam. Sen ne yapıyorsun be kral? Gel bakalım buraya. Limon tayfa. Şöyle şöyle. Ha sen tabi bela yedin kral. Şu andan itibaren bela yedin, kaçarın yok. Geçmiş olsun. Hoppa kanka bak, Türk bayrağına vurmamak için arkana geldim. Gördüm, önüne geldim, pardon, arkana geldim diyorum. Bak Türk bayrağına vurmamak için. Lan! <laughs> Ya benim bu aşağı düşmeler ne böyle? Bundan sonra blokla her düşecek yerleri kapatıp böyle dalmayı düşünüyorum. Bu arada dostlar kanalımız gitgide güzel bir şekilde gelişmeye devam ediyor. Destekleriniz için çok ama çok teşekkür ederim. Nico MC'ye de buradan çok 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 selamlar. Videoda mı diye sordu. Evet dostum, videodasın. Merhaba. Hemen Uhud okçularımızı spamladım. Aleyküm selam Niko'cum. Friki Messi. Al bakayım dostum şunu. Hop. Oo kaçtı lan. Tüh. Güzel kaçtı. Uçabilirdi. Yalnız bizim hiçbir şeyimiz yok. Ha! Dur. Öleceğiz galiba. Galiba harbiden öleceğiz.
Gelecek mi? Heh, sen gelmezsin. Sen de gelirsin. Adam aşağı kaydı sandım. Tutundu ya. Son anda tutundu. Aslında bunu pek bir texture pack tanıtım olarak düşünmeyin dostlar yani. Direkten 30 Ağustos Zafer Bayramı mübarek olsun diyerekten, mübarek olsun, kutlu olsun hani şey diyerekten atmaktansa dedim oyuna gireyim, video çekeyim en azından. Zaten girişte size bir kısa bir süre bir şey izletmiş olmam lazım. Umarım izlemişsinizdir yani. Sadece onu izleyip bile gitmeniz yeterli olur aslında, biliyor musunuz? Çünkü hani şu anda bu çekilen video aslında bugün boş kalmasın diye olan bu video. Yani ben 30 saniyelik video atıp günü geçirmek istemiyorum yani. Shorts videosu atmak istemiyorum dostlar. Hani çünkü şimdi Shorts'tan bir izlenirsiniz abi. 100 bin, 200 bin, bir abone gelir 10 bin, 15 bin ama herhangi bir karşılığını alamazsınız ve ben ondan çok korkuyorum gerçekten. Yani ben şimdi mesela Shorts'tan 10 bin, 15 bin abone olsam benim yararıma hiçbir şey sağlamayacak. Kanka ama merhaba. Maalesef seni atmak zorunda kaldım aşağıya. Geleceğim sen live is going. Tamam sen gelme. Efe gel. Efe pembe. Kim gelecek abi bana? Sen mi geleceksin abi? Ben sana niye 75 veriyorum abi? Çok güzel bir rekt attık adama. Bir dakika kanka sen bir dur. Anthony. Sen de bir dur. Hadi Anthony. Hadi Anthony. Hadi Fules. Hadi Fules. Kendine iyi bak Fules. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum sesli adama dalanır mı lan? Sakın ters bir hareket yapma. Tamam. Tamam. Çok iyi abi. Adamı öyle bir sıkıştırdık ki gerçekten kaçacak yeri bile kalmadı. Oğlum bizim buralarda kutlamalar var ya.
Vay canına!
Bizim buralarda kutlamalar var ya. Ne kadar doğru bir söz ya. Evet, bir diğer partımızdan devam ediyoruz ama oğlum oyun niye dolmadı lan? Bir dakika. Ha tamam dolmuş. Problem yok. Artık oyunlar biraz hızlı dolması lazım arkadaşlar lütfen. Gel lan buraya. Ya gerçek Türk belli oldu kardeşim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan kaçma. Sen ne yapıyorsun? Sen benim kilimi çaldın ha. Gel lan buraya. Oğlum kaçamazsın benden. Gel buraya. Gel buraya gel. Keseceğim seni. Lan hayır. Ben vuracaktım kafana. Sen kendi kafana vurdun dostum. O da olur. O da olur. Şunu ver. Şunu ver. Tamam. Kim var orada? Oo bizim çocuk lan. Ne haber Dotve? Gel bakalım. Sen dün bana rekt attıydın gel. Seninle bugün bir kapışmamız lazım dostum. Senin için gittim çalıştım o kadar ya sana rekt atacağız diye. Ama bu çocuk gerçekten şaka yapıyorum da yani gerçekten güzel oynuyor bu arada. Yani önceki videoda bana mükemmel bir rekt at dedi kendisi. Ve şöyle bir şey var abi. Bizim takipçilerin hepsinde canı bir olsa bile dalmaya devam ediyor. Hani o şey umutu var, hani o rekti atarsan ben bunu keserim. Ve o çok güzel bir mantık. O yüzden güzel PvP'ler dönüyor yani. Sana da buradan selamlar bu arada videoyu izliyorsan Dotecim. Dotecim. Oğlum bir şey değil mi? Aslında güzel bir spor merkez şey yeri lan. Bana mitmana gidiyoruz ya beyler, kasması hani anlarsınız ya. Gerçi kadınlar da kızlar da gidiyordur lan. Ya ben batırdım şu anda ama arkadaşlar hani Doticim, hani Doti GYM falan anladınız mı? Ya öyle bir şey. Allah kahretsin ya. Ne alaka, kessen mi lan burayı? Cık, yok bize yakışmaz, kesmeyelim. Oo ver bakayım şunu. Freaking Messi sen yine geliyorsun mu ya? Dostum yalnız bak bu sefer oltam var ha, haberin olsun.
Böyle renkli tutarım böyle, aklın almasın yaptığımı. Hop gel buraya, kaçma kardeşim. Şunlarımız var abi ama zincir kaskımızı çıkartmayalım, alalım biz onu. Dote. Tamam Dote, sen ona git o zaman. Seni direkt kesmeyelim, seni sona bırakalım. Eğer ki kalabilirsek tabi. Hop.
Swept away, I'm stolen. Let the sky fall when it crumbles.
Oltanı yiyeyim. Afiyet olsun. <laughs> Biz kimle vs atacağız? Dote gel o zaman, kapışalım seninle ya. Olmuyor böyle. Oo, Semih TR Dote'yi mi kesiyor lan? Dote'nin set bayağı iyiymiş bu arada ama. Şöyle alttan gir üstten çık, alttan gir üstten çık taktikleriyle. Lan Semih sen git diye kestim adamı. Niye çalıyorsun ikimizi de? Neyse dostlar, bu da son partımız olsun o zaman. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu arada atmadıysanız hala like atmayı lütfen de unutmayınız. Kanalımız dediğim gibi gelişmeye devam ediyor. Çok mutluyum, aşırı mutluyum. Yani destekleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Ne kadar teşekkür etsem az gerçi de yani. Siz beni anlıyorsunuz. Sağ olun, var olun o yüzden. Tık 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 tık. Hemen geldik ortaya. Git lan aşağı. La git lan aşağı. Gel lan buraya. Ah Sefi ah, şeyim yok. Oğlum bu ne lan? Reach misin sen? Şunu da ver abi buraya. Tamam, çok güzel. Bizim hemen bir tane olta ya da oltaya benzer bir şey ya da set met. Aha, U topçusu gel abi. Adamlar dalarken bu U topçularını kullanmaktan çekinmeyin çünkü gerçekten etkileri çok büyük. Hani o bir tane şey atmaları var ya, ok atmaları gerçekten çok güçlü bir şey yapıyor size arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Selamünaleyküm.
O yüzden bir tane şunu ben şuraya koyup hemen kaçmam lazım abi. Hop. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Tekrardan 30 Ağustos Zafer Bayramımızı kutlarım. Mübarek olsun. Atalarımıza buradan çok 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 selamlar. <laughs> Ne diyorum ben ya? Allah onlardan razı olsun, tamam. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.